Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Yeni bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da arkadaşlar, aklındaki kişi tam da şu anda sana karşı hangi duyguda, hangi düşüncede diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlar. Tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen, yorum yazan tüm arkadaşlarım benim tüm enerjilerime ve niyetlerime dahildir. Bunu da hatırlatmış olayım arkadaşlar. Bunun dışında videoların altında süper teşekkür bölümü var. Bana özel olarak teşekkür etmek isteyen arkadaşlarım oradan faydalanabilirler. Evet, isterseniz hemen bugünkü açılıma başlayalım. Aklınızdaki kişinin güncel enerjisiyle başlamak istiyorum. Evet, bir şeyleri amaç edinmiş aklınızdaki kişi arkadaşlar. Yani bazı hedefleri var. Bu hedefler için şu anda çalışıyorum, çaba gösteriyorum, emek veriyorum diyor. İşle ilgili olabilir, projelerle alakalı olabilir ya da kafasına taktığı, hedef koyduğu durumlarla ilgili olabilir ama ne olursa olsun bu kişi şu anda çok fazla çalıştığını, çok fazla çaba gösterdiğini söylüyor ve aynı zamanda da hayatı tanıdığım, hayatı deneyimlediğim, yepyeni şeyler öğrendiğim ve aslında pek çok olasılığın da mümkün olduğunu düşündüğüm bir dönemdeyim diyor arkadaşlar. Yani hayatına yepyeni bir sayfa açmış gibi gözüküyor ve bu sayfada da onun için yeni ve güzel olasılıklar var. Ve bunun dışında bu kişi biraz böyle maddi anlamda da rahatladığını söylüyor. Manevi anlamda huzur bulduğunu, konfor ve rahatlık içinde olduğunu, biraz böyle ekip biçtiğini, ektiğini biçtiğini söylüyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu konu şununla da alakalı. Olumsuz korku dolu düşünceleri olan biri ise bu kişi biraz bu anlamda da korkusunu üzerinden atmış, olumsuz düşüncelerini üzerinden atmış ve bu anlamda da kişiye bir konfor ve rahatlık gelmiş. Ve bunun dışında da yine maneviyatı veriyor burada. Bu kişi gerçekten manevi anlamda da kendini güçlendirmiş. Artık zorlukları aştım, sıkıntılar sona erdi. Şu anda maneviyata daha fazla yöneldiğim bir dönemdeyim diyor. Çok fazla dua ediyor. Ve artık yanlış seçimler yapmayacağım. Kendi kendimi artık feda etmeyeceğim. Bazı konularda suçluluk duygusu yapmayacağım. Suçluluk duygusunu üzerimden atacağım. Ve artık gerçeklerin farkında olacağım. Bununla hareket edeceğim diyor arkadaşlar. Yani bir uyanış gelmiş bu kişiye. Ve bunun dışında şu anda anlık enerjilerde biraz böyle kendi kabuğuna çekilmek, dinlenmek, yenilenmek niyetinde. Kimisi için ailesinden uzaklaşıp yeni bir işe, yeni bir hayata, yeni bir yaşama başlama niyeti içinde. Çünkü kendi kanatlarımı açıp uçma vakti de geldi diyor arkadaşlar. Bu kişi yeni bir işe başlamış olabilir dediğim gibi, ailesinden uzakta, tanıdığı bildiği çevreden uzakta bir yerde yeni bir hayata başlamış gibi gözüküyor. Bunun dışında anlık enerjilerde bu kişi mutlu bir yuva hayali kuruyor. Söz, nişan, evlilik teklifi, evlenmek, aynı çatı altında olmak. Bunların hayalini kuruyor. Fakat biraz bu konuyla ilgili seçici, bu konuyla alakalı biraz daha zaman gerektiren durumlar olduğunu söylüyor. Evet, bunları istiyorum ama dikkatle değerlendirmeliyim. Çünkü bu tip şeyler aceleye gelmez. O yüzden de sabırlı olmalıyım. Ama kesinlikle bir yuva kurmak ya da ilişkimi ciddiyete götürmek niyetindeyim diyor. Peki sizinle ilgili şu anda anlık duygu ve düşüncelere bir bakalım. Evet, şimdi bu kişi tılsım sekizlisiyle, pardon kupa sekizlisiyle birlikte sizden uzaklarda olabilir arkadaşlar. Ya da hayatının rotasını, yönünü farklı bir yöne çevirmiş olabilir. Fakat burada verdiği kadarıyla ne olursa olsun bu kişi hala daha ikinizin bir bütün olduğunu savunuyor. Bakın biz dünyayız kartıyla birlikte bu kişi aslında bir kısmını belki de sizde bırakıp gitti. Bir tarafı size ait olduğunu hissediyor. Bir tarafı sizinle bütünleşmek istiyor. Ve bu anlamda da büyük bir değişim ve dönüşüme hazır olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani uzaktaysanız da bu kişi sizi düşünmeye ve sizinle olma hayalleri kurmaya devam ediyor diyebilirim. Çünkü burada kişinin mantalitesinde değişen, dönüşen, fikrinde değişen, dönüşen durumlar var ve sizinle bütünleştiğini söylüyor. Ya da sizinle bütünleşmek için aslında yeni fırsatları değerlendirmesi gerektiğini düşünüyor arkadaşlar. Çünkü birbirinize karşı çok uyumlu olduğunuzu düşünüyor. Bu uyum birbirinizin fikirlerini hoş görmek olabilir. Bu uyum ortak zevkler olabilir. Hayata bakış açısı olabilir. Bu uyum karakteristik benzerlikler olabilir. Ama ne olursa olsun ben onunla bir uyum yakalıyorum, bir ahenk yakalıyorum ve bunu bırakmak istemiyorum. Çünkü bu ahengi birbirimize en iyi şekilde yansıtıyoruz. Bir arada olduğumuzda gerçekten bir uyum içindeyiz. Her iki tarafta birbirini dengelemeye ve bu ahengi bozmamaya çalışıyor diyor arkadaşlar. Ve burada değnek ikilisiyle birlikte bu kişi Uzun vadeli planlar kuruyor sizinle alakalı. Bir kısım arkadaşımız için eğer iki şey arasında kaldıysa bu kişi, iki durum ya da iki insan, bunu da kesinlikle bir ahenk noktasına getirme niyetinde. Yani bu durumda ortadan kaldırıp tamamıyla size kendini vermek ve sizinle uyumlanma noktasında niyetli gibi gözüküyor. Bunun dışında da arkadaşlar bu kişi sınırlılıkları, yapamazlıkları, adım atamadığı durumlar, bunlarla alakalı bir çözülme aslında yaşıyor şu anda. Bu tarz konularda güce gelmek, gücünü size ispatlamak, kendisini iş anlamında, duygu anlamında, iletişim yetenekleri anlamında size kabul ettirmek ve ispatlamak istiyor. Çünkü diyor ki bu yapamadığım her adım, söyleyemediğim her söz, yapamam deyip kaçtığım her şey bana bakiye olarak geri döndü, bana bir yük olarak döndü. O yüzden de biliyorum ki benim bakış açımı değiştirmem gerekiyor diyor. Yani aklınızdaki kişi aslında kendi güncelinde sadece sizinle ilgili değil, hayatındaki her alanda biraz böyle zor bakış açısı değiştiren, çok böyle dediğim dedik bir karakterse arkadaşlar sizin için de aynı şeyi düşünüyor. Ve diyor ki evet, boşuna inat ettim, boşuna bir şeylerde direttim, artık değişmenin zamanı geldi ve ben ona kendimi en iyi şekilde kanıtlayacağım diyor. Burada bir kanıtlama durumu da var. Ve bunun dışında sizinle alakalı arkadaşlar alıcılık enerjilerinde, ama bu alıcılık enerjileri menfaat anlamında değil, sizin daha çok sevginizi almak, daha çok sevildiğini hissetmek. Yani böyle bir masumiyet de barındıran bir alıcılık enerjisi var burada. Dikkatinizi çekmek olabilir, onunla ilgilenmenizi sağlamak olabilir. Yani bunları çok masum, gerçekten çok safiyane bir şekilde istediğini söyleyebilirim. Ve arkadaşlar bu kişi sizinle ilişkisinde hayata dair bazı konuları çözdüğünü söylüyor. Önceden deneyimsiz olduğu konularda artık deneyim sahibi olduğunu ve artık kendi hayatına dair, kendi varoluşuna, kendi karakterine ait zayıflıkları da ortadan kaldırmak istediğini söylüyor. Yani bu kişiye bir olgunluk, bir deneyim havası gelmiş. Dolayısıyla da bu kişi sahip olduğu bu birikimle, ki bir kısmı için belki iş anlamındaki birikim ve deneyimler, kimisi için aranızdaki yaşanmışlıklar, güzel bir fırsatla size gelmek istiyor. Kaldı ki sizden gidecek bir fırsatı da değerlendirmek istediğini söylüyor olabilir. Yani öncesinde bana attığı adımlara yeterince cevap veremiyordum ya da umursamıyordum ya da olgunca davranamıyordum ama şu anda gerçekten o şansı, o fırsatı en iyi şekilde değerlendireceğim diyor olabilir. Bir kısmı için de bu şansı kendisi size sunacak olabilir. Olgunlaşmış bir şekilde karşınıza çıkarak, netleşerek karşınıza çıkarak, gerçekten onun varoluşu için, onun hayatı için, onun karakteri için ne kadar önemli ve kıymetli bir değer olduğunuzu anlamış bir pozisyonda çıkacak olabilir. Bunlar ihtimal dahilinde arkadaşlar. Ve bunun dışında sizinle ilgili durumlarda kesinlikle geçmişi çok fazla düşünüyor. Geçmişte aranızda yaşanan diyaloglar, konuşmalar, anılar kişinin zihninde bayağı bir yer tutuyor arkadaşlar. Bayağı bir kalabalık yer tutuyor. Fakat bu kötü bir anlamda değil. Tam tersi geçmişte yaşadıklarımız bizim geleceğe olan bağımız şeklinde düşünüyor. Hem değnek ikilisi hem değnek üçlüsü bu kişinin sizinle gelecek planları olduğunu, ilişkiyi çok hızlı değil biraz zamana yayarak, düşünerek, planlı ve programlı bir şekilde ilerletmek istediğini gösterir ve aynı zamanda sizi çok fazla gözlemlediğini, hal, hareket, konuşmanız bunlara da dikkat ettiğini gösterir arkadaşlar. Evet, duygu ve düşünceler bu şekildeydi. Şimdi bir bakalım bu kişiyle nasıl bir potansiyeliniz olabilir? Bu kişi size nasıl bir ilişki sunabilir arkadaşlar? Evet, gel bakalım. Değnek sekizlisi şöyle bir kendini attı. Nasıl bir ilişki sunabilir bu kişi size? Evet, çok hızlı bir iletişim gerçekleşebilir bu kişiyle arkadaşlar. Çok ani gelişen, hiç beklemediğiniz anda bir adım gelebilir. Bunun dışında sizi kapsayan, sizi kuşatan, sen artık benim olmalısın, senle ben ilişkinin adını netleştirelim, seni kimseyle paylaşmak istemiyorum, hatta seni başkalarından kıskanıyorum, en yakınlarından bile kıskanıyorum şeklinde bir sahiplenme, kimisi için biraz da baskıcı bir durum gündeme gelebilir arkadaşlar. Bunu belirteyim. Ve bunun dışında da bu kişi Tılsım Şövalyesi ile birlikte güzel bir adım atacak. Yani önce iletişimle ilgili bir adım gelecek arkadaşlar. Uzun süredir bu kişi içinde tuttuğu, size söyleyemediği şeyler varsa bu iletişimde dile getirecek. Ve ondan sonrasında da değnek ası ve Tılsım Şövalyesi ile birlikte siz bu kişiyle güzel bir adım yakalamış olacaksınız. Sizi şaşırtan yepyeni düşüncelere, fikirlere, belki hayallere, duygulara kapılmanıza sebep olacak güzel bir adımla size gelecek arkadaşlar. Ve burada bir diğer durum çok güçlü bir şekilde karşınıza gelecek arkadaşlar. Bakın, aklınızdaki kişi bir tılsım kralı olarak gelecek. Yani kendini kariyer anlamında güçlendirmiş, iş konularında güçlendirmiş ve gerçekten de artık ben bu ilişkide kazanmak, söz sahibi olmak istiyorum, seni başkalarına kaptırmak istemiyorum şeklinde son derece hazır, kendine güvenen, özgüvensiz biri ise gayet özgüvenli bir şekilde karşınıza çıkan biri olacak gibi gözüküyor ki Aşıklar kartını da burada verdi. Bu kişinin size karşı duygularının oluşu arkadaşlar, onun uzun süredir içinde bulunduğu atalet enerjisini, durağanlık enerjisini ortadan kaldıracak. Dediğim gibi önce bir iletişim, ani gerçekleşen bir iletişim olacak ki bu iletişimde bir kısmı için, az bir kısım için belki de Stres yaratan öfkeler, öfkeli konuşmalar, işte laf sokmalar, eleştiriler de olabilir. Bunu da söyleyeyim az bir kısım için. Bu belli bir oranda sizde stres yaratabilir. Bir takım itiraflar gelebilir ama genelde olumlu bir konuşma geçecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bu kişi şöyle bir duruma gelecek. Kupa Kralı. Evet, sana karşı duygularım çok fazla. Tılsım dörtlüsü, seni kimseyle paylaşmak istemiyorum. Sen bana ait olmalısın. Ve daha çok şey paylaşalım. Daha çok hayatın her alanında birlikte olalım şeklinde. Yani birbirinize eşlik ettiğiniz, birbirinizin her alanında aslında olduğunuz, haberdar olduğunuz, bildiğiniz güzel paylaşımların olduğu bir ilişki istiyor. Ve aynı zamanda kişi size duygularını belli eden biri değilse burada duyguların bir paylaşımı söz konusu. Ve aynı zamanda da daha çok sahiplenme durumu söz konusu arkadaşlar. Ve bu tamamlanma ile birlikte aslında siz birbirinize daha çok rehberlik ettiğiniz, birbirinizi fikir anlamında, yol gösterme anlamında daha fazla yönlendirdiğiniz bir sürece gireceksiniz arkadaşlar. Fikir alışverişi olabilir burada, birbirinize bazı konularda danışma olabilir. İş ve kariyerle ilgili sıkıntıların, fikirlerin paylaşımı olabilir ama ne olursa olsun birbirinize rehberlik ettiğiniz, birbirinizden bir şey öğrendiğiniz ve bir şeyler öğrettiğiniz bir süreç açığa çıkacak gibi gözüküyor. Evet, bir takım içe dönüşler yaşanabilir. Ama bu içe dönüşlerde her iki tarafta aslında karşı tarafı kaybetmediğini, tam tersi bu sessizliğin, bu içe dönüşün her iki taraf için de aslında olması gereken bir durum olduğu kanaatiyle ilerleyecek. Ve dediğim gibi aklınızdaki kişi inanılmaz derecede özgüvenli, madden ve manen size güven verecek bir şekilde, güçlü bir şekilde bir tılsım kralı olarak karşınıza çıkacak arkadaşlar. Ve siz bu insanla yarıda bıraktığınız her şeyi artık tamamlayacaksınız. Zaten burada kupa ikilisini verdi, biliyorsunuz ki burada çok dengede ilerleyen, duyguların eşit olduğu güzel bir ilişki vardır. Ruh eşi bağlantısını bizlere verir. Uzun vadede böyle bir durum sizi bekliyor arkadaşlar. Bir kısım arkadaşlarımız uzun süredir görüşemiyorlarsa bir görüşme gündeme gelebilir. Bir evlilik, beraberlik gündeme gelebilir. Ve geçmişi bir tarafa bıraktığınız, geçmişteki tatsızlıkları bir tarafa bıraktığınız güzel bir süreç açığa çıkacak gibi gözüküyor. Evet, umarım hepiniz için böyle olsun güzel arkadaşlarım. Şimdi Rumi'den de iki tane cümle alalım. Kadehlerin padişahı, mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım dedi. Ne güzel söyledi. Ve Küheylan, kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap. Yani bol bol dua et, bunu ihmal etme dedi Rumi bize. Evet, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.